Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize merhabalar. İnşallah her şey yolundadır, istediğiniz gibidir. Bugün soğan dolması yapacağız. Duymuşsunuzdur, yemişsinizdir, belki yemediniz ama mutlaka izleyin ve yapın bu yemeği. Hadi şimdi soğanlarımızla işe başlayalım. Soğan dolmamıza soyduğumuz soğanları yararak başlayalım. Şu şekilde yarıyoruz. Tam ortasına kadar geldiğimiz zaman bırakıyoruz. Bir tane daha göstereyim. Tam ortasına geldiğimiz zaman bırakıyoruz. Yardığımız soğanları şimdi güzelce kaynayan suya bırakıyoruz. 15 dakika haşlıyoruz. Soğanlarımız haşlanırken biz iç malzemesini hazırlayalım. 2 orta boy soğanımız olabildiğince ince şekilde kıyıyoruz. Soğanlarımızın ağzı bu şekilde açıldığı zaman haşlanmış demektir. Altını kapatalım. Haşlanan soğanlarımızı doldurmadan önce teker teker ayıralım. İncitmeden yavaş yavaş şu şekilde ayırıyoruz. Burada gördüğünüz gibi teker teker hepsini ayırdım. Ve şimdi içini hazırlayıp sarmaya başlayalım. Soğanlarımızı koyuyoruz. Sarımsakları bu şekilde yapıyorum. Siz doğrayabilirsiniz. Antepliler sarımsağını bol koyar. O yüzden sarımsağımız bol. Soğan ve sarımsağımızı azıcık elimizle öldürelim. Pirincimiz, salçamız, tuz, karabiber ve kırmızı biber, yağımız, kıymamız. Kıymayı oldukça yağlı alırsanız yemeğiniz daha lezzetli olur. Ve konserve domatesimiz. Normal domates de doğrayabilirsiniz ama ben konserve kullanacağım. Güzelce karıştıralım şimdi. Haşladığımız soğanın cücüklerini böyle ayırdım ve tencerenin tabanına dizdim. Şimdi soğanımızı sarmaya başlayalım. Dolu dolu bir tatlı kaşığı kadar yeterlidir. Bu şekilde dizmeye başlayalım. Sarması çok kolay bu arada. Soğanlarımızı sardım. Burada su ve sumak ekşisi var. Sumak ekşisini yazdan ben kendim yapmıştım. Diri sumağı sıcak suya ıslayıp suyunu almıştım. O var. İkisini karıştırdım ve ekşisine öyle baktım. Öyle yapıyorum. Malzemelerin bütün ölçüleri açıklama kısmında olacak. Suyunu üzerine gezdiriyorum.
Su üzerine çıkmıyor. Aralarından gözükmesi yeterli. Üzerine bir tabak kapatacağım. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte pişirelim. Dolmamız kaynamaya başladı. Altını kısıyoruz. 40 dakika pişiriyoruz. Evet dostlar, soğan dolmamız pişti. Güzelce de dinlendi. Tabağımızın üzerinden alalım. Çok güzel görünüyorlar. Şöyle biraz yakın çekim de alayım. Şimdi bir tadım testi yapalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hiçbir şey söylemiyorum. Hemen yapın diyorum. Pratik ve çok güzel bir yemek. Yaparsanız afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olup yorum yazıp beğeni bırakmayı unutmayın.